Herkese günaydın. Biz yine piknik alanına geldik. Şöyle daha kimse gelmedi ama ilerlerde insanlar var. Şöyle Alaçatlı diye bir yer burası Ankara'da. Öyle işte. Kahvaltı yapalım dedik. Hava biraz bulutlu şansımıza. Dün güneşliydi ama. Kahvaltı yapacağız. Oğlum biraz eğlenecek. Öyle vakit geçireceğiz bakalım. Bakalım. Sallan bakalım, sallan. Hop. Şöyle park alanı göstereyim.
Baba fırlat.
Fırlat babası. Fırlat babası. Uuu, resmen fırladın mı? <laughs> Aferin sana. Eğlence devam ediyor. Mangal kokuları, dumanları geliyor. Değil mi? Hadi bakalım. Evet, biz pikniğimizden geldik. Tabii çok oldu da. Hava bulutlu. O yüzden biraz durduk işte. Öğleden sonra geldik. Şimdi de oğlum
Şu an ödev yapıyorum. Bir de yanında çikolatamı yiyorum.
<laughs> dondurma almıştık da onun üstündeki çikolata yiyor. Evet, şimdi bir de ödev yapıyor. Ne yapıyorsun bakalım? Evet.
Şuraya geçeyim.
Anaokulu ödevimiz.
Dörte geçiyorum.
Yap bakalım.
Artık çünkü burası kahverengi, o yüzden dört kahverengi.
Şurada da oğlumun bebeklik meyve şeyi var. Şöyle göstereyim size. Nerede göstereyim? Şurada. Onu bulmuş bir yerden oynuyor. <laughs> Yanında o duruyor. Hadi bakalım. Hadi yap ödevini.
Bakın kapatıyorum şu an. Bunun yenisi de var. O da bu.
Evet, hadi ödevini yap ama. Yap, daha sonra serbest saatimize geçelim.
Frambuaz.
Seni yerim ben. <laughs>
Evet. Serbest zamanda Metropol oynayacağız. Birazdan size gösteririz.
Tamam.
Öyle video düşünmüştüm ben.
Evet.
Hmm, şimdi gelecektim dokuz.
Ödevimizi yapalım. <laughs> Şurada da çikolata koymuş. Ne çikolatacı çıktın bugün sen?
Bunu oynuyor tabii ki, yemiyor. <laughs> Diğer şeyi yedi. Dondurmanın üzerindeki çikolatayı. Şimdi ödevini yapıyor.
Oyun Metropol oyununda size
Akşam ne düşündük biz? Ne yapacağız?
size şu sihirbazları göstereceğim Metropol oyunundan sonra.
Tamam. Arkadaşlar şimdi oğlumun odasındayız. Oyun oynayacağız. Size de gösterelim. Şöyle neydi bunun ismi oğlum? Oğlum ismi neydi oyunun?
Şabişa.
Şipşak. Şöyle cingöz ninemiz var. Bir de neydi?
Hmm. Bunu da bilmiyorum ama line up
Line up four. Evet. Böyle üç tane oyun şimdilik oynayalım diye seçtik. Hadi bakalım oynayalım. Hadi.
üç, iki, bir, sıfır.
Bakalım kim kazanacak? Son top kalınca bitinceye kadar. Evet. Şimdi toplarımızı sayalım.
Hepimiz eşit herhalde.
on bir tane benimki.
Kırmızı sekiz tane yemiş.
Bakalım kim daha fazla kazanmış.
Yeşil de on beş tane.
Benim on bir, kırmızı sekiz, yeşil on beş.
Benimki de on bir.
Oğlumun, oğlum da on bir. O zaman yeşil kazandı. <laughs> Böyle bir oyun
Evet.
Evet.
arkadaşlar. Yarışma yapılıyor.
Yeşil, yeşil benim ilk arkadaşımdı. O kazandı.
Hmm.
Kırmızı kim? Baba.
Evet.
Sarı anne, mavi de oğluş.
Yeşil de tilki.
<laughs> Yeşil de tilki, o ilk
Oyun arkadaşı.
Şimdi öbür oyuna geçelim.
arkadaş. Tamam bakalım.
Ah.
Evet, şimdi diğer oyunumuza geçtik. Çarkı var. Şöyle. Ee, burada kurabiyeleri var. Cingöz Nine oyunumuzun ismi. Hadi bakalım oynayalım. Başla oğlum.
İlk önce ben. Durun bir dakika. Arkadaşımız oynuyor.
<laughs> Hadi bakalım. Çevir. Ne geldi? İki tane bas diyor. Kurabiye al, iki tane bas. Evet, şu an patlamadığına göre diğer oyuncu devam edebilir.
Kurabiye bir tane. Ben görmeyeceğim valla.
Bir tane al, üç tane bas.
Üç tane bas. Ay, korktum. Bana ne çıkacak? Pas geçtik.
Size ben görmeyeceğim ben.
Oğlum. Ne çıktı? İki tane bas. Bir tane al. Ay patladı.
Ay korktum. Ödüm patladı valla.
<laughs> Dişleri nereye gitti? Dişleri ağzından çıkmamış ama dişleri de fırlıyordu.
Aa!
Gözleri de açılıyordu. Böyle bir oyun arkadaşlar.
Devam edelim.
Sen mordan geldiği için o kurabiyeni bırakmalısın.
Aa.
Oyun devam ediyor. Bu benim hala.
Hadi bakalım. Yine çark.
Sıra bende.
Yine çal. Çevireyim ben.
Bir koy demek bu mor. Unuttun mu?
De yani almayacağım.
Evet.
Evet.
Pas. Anneye geçti.
Bir al, bir bas diyor.
Bir bas.
Yeşillerde bir tane alıyoruz. Hangi rakam varsa o kadar basıyoruz. Morlarda bir bırakıyoruz. Sıra bende ama.
Ben açayım.
Pardon sende.
Oy. <laughs> Ay yavaş, yavaş.
Ben bakacağım.
Bir al üç bas.
Bir al, üç bas. Bakalım patlayacak mı? Ay. <laughs> Korktum.
Hadi koptu.
Böyle işte dişi de fırladı şuraya. Öyle, bu oyunumuz da bu kadar arkadaşlar.
Ben koymayacağım kurabiyemi.
Ben koyacağım. Şunları bırakıyoruz.
Evet, dişini de takalım.
Yatıralım. Bu
Evet, banyonun duşakabin camını da sildiriyorum arkadaşlar. Bakalım şöyle. İzlemediyseniz eğer diğer test e, videomu da izleyin. Ayrıntılı olarak orada anlatıyorum. Şöyle banyonun camlarını da temizlettiriyorum. Gördüğünüz gibi oraya gidince vakum algıladığı için düşmüyor. Evet, bugün akşam yemeği hazırlıyoruz. Bakalım neler yaptık. Şöyle hamburger ekmeğimiz.
Hamburger yapacağız.
Evet, hamburger yapacağız. Hamburger ekmeği, cheddar peyniri, ketçap, mayonez. Daha sonra ne koyuyoruz içine?
Mar <clears throat> Marulun üzerine.
<laughs> Hem bir yandan yiyip de konuşunca
Aynen. Domates, biraz cips. Sonra köfte yaptıktan sonra cheddar peynir koyacağım.
eriteceğiz. İçerisinde de ne var?
Eriteceğim biraz. Bayağı soğan pişiriyoruz.
Karamelize soğan yapıyoruz şöyle tost makinesinde.
Köfteler kızarmış. Tost makinesini bayağı aktif kullanıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem pişmişler. Böyle de hazırladık. Cipsli de deniyoruz. Güzel bir hamburger yapacağız. Bakalım. Dışarıdan yemiyoruz bu korona döneminde. Kendimiz hazırlıyoruz.
Önceden de yemedik çok fazla aslında.
Evet, kendimiz hazırlıyoruz.
evde yiyor.
Çok fazla önceden de yemiyorduk zaten dışarıdan.
Evde yiyor.
Kendimiz her şeyi yapabiliyoruz değil mi oğlum?
Evde yiyor.
Evet, şöyle üzerinde köftelerini eriteceğiz. Daha sonra ekmeğimizin şunların üzerine alacağız.
Oğlumuz yemediği için bir tanesine koymayacağım.
Evet, o sadece hamburger eti ve hamburger <laughs> ekmeği şöyle sade şekilde ketçap mayonezle beraber yiyor. Biz böyle yapıyoruz bakalım. Çok seviyorsunuz değil mi?
Evet.
Of, geliyor geliyor. Şöyle acıktık zaten.
Hazırlayalım dedik.
Aslında çok kolay. Ve de bayağı ucuza geliyor. Evde hamburger yapmak.
Değil mi?
üç yüz dört yüz gram kıyma, bir yumurta, hafif galeta unu, karabiber, tuz, bu kadar.
Bir de hardal varsa içerisine hardaldan da koyuyoruz, değil mi?
Biz genelde hardalımız yok.
Geçen vardı, bitti aslında da. Tekrar ketçap mayonez alınca ondan da almak lazım. Şöyle yakından göstereyim. Bir de etimizi koyacağız. Hem dışarıdan daha iyi, sağlıklı, kendi bildiğimiz gibi yapmış oluyoruz. Temiz temiz de yemiş oluyoruz en azından. Bakın şöyle içine üstüne eritti, ters çevirdi. Şimdi yeniden bir tane daha cheddar peynir koydu.
Bundan iki tane anca geliyor.
Evet, bunu da böyle hazırlayalım.
Benimkinde cheddar peynir olmuş.
Evet, sade yiyor.
Evet, bu kadar. Bu böyle.
<laughs> O sevmiyor, yeşillik sevmiyor. Turşumuz bitmiş maalesef. Yoksa içerisine bir de e, salatalık turşusundan dilimleyip ince ince ondan koyuyorduk. Hadi bakalım şimdi ketçap mayonezi de sıkalım. Tamamen hazırlayalım.
İlk önce şunu.
Oğluma sade. Bize şöyle hazırlıyoruz. Evet.
Ben kullanmıyorum.
İstemiyor musun?
Yok.
Tamam. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi
Bayağı güzel duruyor.
muhteşem içerisi.
Hemen ikincileri yapacağım.
Evet, ikincileri de yapalım. Hazırlayalım.
Böyle elim temiz. O yüzden her şeyi elimle yaparım. İncecik açıp yapıştırıyorum.
Evet. Ne koymuştuk kıymanın içerisine? üç yüz elli gram kadar kıyma, içerisine bir yumurta.
Yumurta. Ee, galeta unu hafif. Çok az karabiber, tuz. Bu kadar.
Evet. Böyle tam hamburger ekmeğin içerisine tam hamburger köftesi oluyor. Böyle ince yapıyoruz ki tost makinesinde çok güzel pişiyor.
Zaten şişiyor kendi pişerken.
Fırında yapmanıza gerek yok yani. Pratik bir şekilde bu şekilde hazırlayıp güzelce pişirebilirsiniz. Şöyle de oluyor. Bakalım. Kapatalım şöyle.
Elimizi yıkayalım.
Evet, şimdi şöyle bunu da göstereyim. Çift cheddarlı çok güzel bir hamburger oldu. Hadi şimdi bize afiyet olsun. Sizler de evde deniyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Değişik şekillerde yapıyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de merak ediyorum değişik şekillerde hamburger yapan var mı diye. Şöyle görüntüyle baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, günün yorgunluğunu atmak için çay yaptık şöyle. Çay keyfi yapıyoruz. Ve oğlum burada oyun hamuru oynuyor.
Bakın yeni Play-Doh malzemesi yaptık projeden.
Evet, burada. Şimdilik size veda edelim dedik. İyi akşamlar dileyerek bu videomuzun da sonuna geldik.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Evet oğlum.
İki tane, iki tane kaşık vardı bakın.
Diyemedim, kapatamadım. <laughs>
Ama bir tanesi yok şu an, kayboldu ama bilmiyorum.
Hmm, tamam, böyle yapmıştık.
Bir de çatal var.
Evet, bir de böyle yapmıştık. Tamam, hadi veda edelim. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Bilmiyorum.
Bugünlük de bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Ve abone olursanız da çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.